Ne oluyor yani? Son birkaç gündür ne yaşıyoruz? Burada Türkiye'de son birkaç gündür olan şeyleri sizinle konuşmaya geldim. Çünkü hepsini içime atınca iyi hissetmiyorum. Dedim ki içime atmayacağım yani. Bundan sonra içime atmayacağım. Geleceğim size bütün içimi kusacağım burada. Yani Twitter'da da böyle şeyler tabii ki de çok görüyorum. Şu an Twitter'ın tüm o konusu zaten şu an konuşacağımız şeyler. Biraz böyle şifreli konuşacağım çünkü beni de <laughs> banlamasınlar. Yani böyle sinirliyim ama sinirim de bir halta yaramıyor. Ya birkaç gündür işte yürüyüş yapılacak, tepki gösterecek, hiçbir şey yapıldığı yok. İnsanlar maalesef ki hepsi her şeyi dalgaya vuruyorlar. Bu arka sıradaki lisede arka sırada olan herkes o çocuklar gibi davranıyor herkes. Yani bir böyle ya da bu bilerek mi yapılıyor anlamıyorum. Yani bir yer yasaklanıyor, diyor ki iyi oldu, kitap okuyamıyordum, hep oraya giriyordum. Hadi bundan başlayalım, tamam mı? Bundan başlayalım. Kitap okumaya başladım. Ya kaç yaşında insansın? Bakın kaç yaşındayım? Ben 24 yaşındayım ve bu konuştuğumuz insanlar benden daha fazla büyükler. 24 yaşında insanım ve şunu düşünebiliyorum. Kaç yaşına gelmişsin, kendi hür iradenle o telefonu yerine bırakıp kitabını alıp okuyabilirsin. Bu asla bir yerin kapatılacağı anlamına gelmiyor senin kitabı okuman için. Kaç yaşına gelmişsin? Hadi buradan diğer tarafa gidelim. Bir tane de oyun yasaklandı biliyorsunuz. Ve oyun yasaklanma nedeni işte cinsel şeyler, bir şeyleri benimsetme çocuklara vesaire vesaire. O oyunu evet çok küçük yaşta çocuklar oynuyor. Ama herkes anne baba olmamalı. Bakın herkes anne baba olmamalı. Evlenirken falan bu psikolojik testlerden mi geçiliyor, ne geçiliyorsa insanlar bunu yapılmalı. Yani biliyorum, biliyorum, <laughs> biliyorum hiçbir şeyin önüne geçmiyorsunuz ve insanlar çok cahil. Ama bu oyun yasaklandıktan sonra yani diyenler oldu ki işte küçük çocuklar bu oyunları oynuyordu ve onların beyinleri yıkanıyordu falan. O küçük çocuklara o oyunu oynamaması için dayatılması gereken aileler. Aileler o çocukların eline o telefonu başımızda eksilsin, şey olmasın, bize sarmasın, zaten çok yorgun geliyorum eve, işte başıma sarmasın, vereyim eline tableti, bütün gün onunla oynasın. O zaman niye yaptın çocuğu? Niye yaptın çocuğu o zaman? Hadi bir tane yaptın, ikinciyi niye yaptın? Çünkü bu insanlar böyle 3-4 tane falan yapıyorlar. Çünkü hiç cahil oldukları için, her konuda cahil oldukları için bunu asla tabii ki de düşünemiyorlar. Bu çocuğa o oyunu indirmeme sorumluluğuna sahip olan kişiler onun ailesi.
Hiçbir şey yasaklanma şeyini getirmiyor. Yani internette çocuk her şeye ulaşabilir. Yani internette gerçekten her şeye ulaşabilirsiniz. Ona bakılırsa her şey tehlikeli. Hadi gelelim tehlikede. Tehlikeli deyip başka bir konuya geçelim. Maalesef ki hayvanlar hakkındaki konu ve maalesef ki son zamanlarda bir Ankara'da olan olayı hepiniz biliyorsunuzdur. Yani zaten bu hayvanlarla olan bu konu asla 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 bir çözüm değil. Ve maalesef ki o hayvanları öldüren insanlar dışarıda filik filik geziyorlar. Siz diyorsunuz ki çocuklarımıza saldırıyor köpekler. O köpekler hiçbir şeyin farkında değiller. Sen o köpekleri aç susuz bırakırsan doğada veya onları kısırlaştırmazsan bunlar içgüdüsel olarak, bakın hayvanlar içgüdüsel olarak ürerler. Bunu onlar istemiyor. İçgüdüsü olarak bir yerlere saldırabilirler. Bunu onlar istemiyor. Yani siz hayvanları sokakta başıboş bırakırsanız, asla bir önlem almazsanız veya dışarıdan getirdiğiniz köpeklere bakamayıp dışarı salarsanız köpekleri, bunlar olur. Yani bunlar her şey Avrupa'daki ülkelere de oldu. Ve maalesef ki onlar da böyle şeyler uyguladılar ve önüne geçemediler maalesef. Bunun tek önüne geçilmesi tabii ki de uzmanlar daha iyi bilir. Maalesef ki hiçbir şey yapmıyorlar. Bu ülkenin de <laughs> siyasete girmeyeceğim. Yani siyasete girmeyeceğim. Ülke bu haldeyken gidiyorlar ve Paris'te olimpiyatları izliyorlar ve bunun fotoğraflarını atıyorlar. Yani siz şu an bu haldeyken niye oradasınız? Niye <laughs> oradasınız? Yani yeni bir şey de oldu. Bir tane çok ünlü bir giyim markası Türkiye'ye internet alışverişini kapattı mesela. Bu da vergiler olarak. 30 euroya falan düşürdüler ya vergileri. Maalesef ki 30 euro şu an 1050 lira falan yapıyor. Ve hiçbir bok alamıyorsun. 1050 liraya şu an hiçbir ayakkabı falan alamazsın. Bir çorap alırsın ki o da yine zor. O markadan. Yine o da zor. Yani geçiyorum hayvanlar konusuna. Maalesef ki bu hayvanları vahşice öldüren insanlar dışarıda başıboş geziyor ve bunu hayvanlara bunu yapan insanlar, siz ağlıyordunuz da çocuklarınıza da aynı şeyi yapacaklar. Emin olun ki umarım yapmazlar. Ya bakın kesinlikle yapmalarını tabii ki de istemem. Ama maalesef ki bu canice, bu haltı yapan insanlar sokakta filir filir geziyorlar ve belki sokakta sizin çocuğunuz oynarken bu düşüncelere sahip insanlar sizin çocuklarınıza da zarar verecekler. Asla tasvip etmiyorum. Hayvanların o çocuklara saldırmasını asla tasvip etmiyorum. Ama bunun önüne geçecek olanlar, bununla ilgili olan ne bileyim sosyal sorumluluk projeleri, belediyeler, en başta biz başımızda olan insanlar.
Yani bilmiyorum, buna evet oyunu veren de bunu çok mantıklı bir şeymiş gibi yasadan geçiren insanların da akıllarında zaten böyle bu insanlarda akıl yok. Bu insanlarda asla ama asla canlı sevgisi, böyle canlı olan ve doğaya ne bileyim katkısı olan her şeye karşı bu insanlar öfkeli. Hiçbir şey sevmiyorlar. Bu insanlar böyle her şeyi yıkıp geçecekler. Bu mu? Hayır. Yani o muhafazakar düşünce var ya, bu muhafazakar düşünce her şeyde de olabilir. Yani tıp okuyan bir insan da muhafazakar düşünce olabilir. Muhafazakar düşünce ne? Geçmişte olan şeyi sürdürmek ve yeni olan hiçbir şeyi kabul etmemek. Ne kadar doğru olsa da. Yani arkadaşlar sinirimden gülüyorum. Ben sinirlendiğimde gerçekten konuşamam ve böyle bir sinirlenme huyu bir şeyden kaçma gereksiniminde olurum. O yüzden içimi dökeceğim buraya ki içimi dökeceğim ama daha çok, daha çok da sinirleniyorum şu an. Ama yani hiçbir şeyin çözümü bu değil. Hiçbir şeyin çözümü bu değil. Yani şu an işte bir tane alışveriş sitesinden yasak geldi. Ama ilk önce çocukların hikaye yazdığı yere yasak geldi. Sonra herkesin kullandığı yere yasak geldi. O sosyal medya. Daha sonra vergi konusu geldi ve köpekler devam ediyor her şey. Ya şimdi de o dünyanın en büyük markalarından bir tanesi Türkiye alışverişini kapattı. Yani bunun sonu nereye gidiyor? Hiçbir fikrim yok. Ya burayı da böyle siyaset yerine çevirmek istemiyorum ama neyse bu kadar olsun. Gelin sohbet edelim aşağıda, dertleşelim, İçinizdekinizi dökün. Maalesef ben döküyorum ama hala içim soğumuyor bu olaylara karşı. Maalesef elimizden de sosyal medyada tepki göstermekten başka bir şey gelmiyor. Çünkü bunun öncüsü olacak o yerler, mecralar, asla yürüyüş vesaire bunu organize edilmiyor. Öpüyorum size, kendinize iyi bakın.